Evet arkadaşlar. Insta üç yüz altmış ile uğraşıyorum biraz. Bağlama işini çözdüm lakin e, intercom'un mikrofonuna bağlayayım derken bir yandan da işte intercom'u telefona bağlamaya çalışıyorum ama olmuyor yani. Ya bu intercom'a bağlanacağım bu üç yüz altmışla ya da telefona. Aynı anda bağlanamıyorum. Bununla alakalı e, beni aydınlatabilecek, bu konuyla alakalı bilgisi olanlar varsa bana yardımcı olabilirse sevinirim. Şimdi bu ilk konuşmalı videom olacak. Intercom'un mikrofonunu da ilk defa deniyorum. Evde denedim. Güzel, çok güzel geldi sesi. Ama şimdi hem motorun sesi var, hem rüzgar sesi. Gerçi benim kask full face ama kulaklığın da kalitesini bilmiyorum sonuçta. Umarım güzel bir kulak, e, kulak diyorum. Intercom'dur. Mikrofonuyla beraber. Şimdi gidene kadar da şöyle bir video çekmeyi düşünüyorum. Ee, hem de tanışmış oluruz. Yıllardır motor kullanıyorum ama bu intercom piyasasına ilk defa gireceğim. Intercom'la video çekme. Konuşamadım. Başa alıyorum. <laughs> Çünkü ne konuşacağımı tasarlamadım arkadaşlar. Yani planlanmış bir şey değil. Tamamen spontane gelişen bir muhabbet olacak. Aydın'da yaşıyorum. Ee, ben elli T R K beş yüz iki X motorum var. Bundan önce e, şey vardı, Dominar dört yüz vardı. Ondan önce bizim işte biraderin motoruydu ama biz de kullanıyorduk. Ee, Hyosung G T R iki yüz elli vardı. Ondan önce Chopper tarzı motorlar kullandık. Ee, Enduro motorunu iki yıldır kullanıyorum. Yani motorumdan da gayet memnunum. Ee, bununla alakalı bir blog açayım dedim. Insta üç yüz altmışım var. İşte inter, kameralı intercom'um var. Ee, ama bunun için ikinci bir telefona ihtiyacım olduğunu fark ettim. Çünkü e, şimdi müzik dinleyeyim desem ya ondan çıkart, bağlantıyı kes, ona bağla. Ee, sonra işte kameraya bağlayayım desen intercom'u telefondan kes, telefona bağla, intercom'u üç yüz altmışa bağla. Yani bayağı bir sıkıntı. Ya da e, Insta üç yüz altmışa ayrı bir mikrofon alacağım. Yani tabii bu ilerleyen seviyelerde benim ne kadar geliştiğimi, ne kadar işte bu konuyla alakalı